Evet arkadaşlar, sizlerle bugün geometrik cisimler konusunu işleyeceğiz. L G S kısmındaki son konumuz. Bu konu biraz uzun olduğu için bunu iki parça halinde yayınlamayı düşünüyorum. Önce dik prizma ile başlayacağım arkadaşlar. Dik prizma nedir? Dik prizma, tabanları eş ve birbirine paralel yan yüzü dikdörtgensel parçalardan oluşan ve taban düzlemine dik olan şekle dik prizma diyoruz. Ve tabanlarına göre isimlendirilir arkadaşlar. Bakın bunlar şuradaki e, şeyler önemli. Bakın bir şurada küp olarak vermiş mi? Ya dik prizma olarak vermiş miyiz? Küp. Burası nedir arkadaşlar? Bakın. Hani bunu kafanızda canlandırın. Buradaki şekilden hocam anlayamadık derseniz bakın burası küpün tabanı. E hocam aşağıya taban yazmışsınız. Arkadaşım burada küpü hani aşağı yukarı döndürdüğünüz takdirde zaten orası da taban, burası da taban haline geliyor arkadaşlar. Bakın işaretlediğim yerler küpün tabanı olarak karşımıza çıkıyor. Bakın şurası küpün köşesi. Bakın ayrıtların birleştiği yer köşe. Bakın şurası hemen yükseklik. Burası her taraf eşit olduğu için buraya da yükseklik diyebiliriz. Fark eden bir şey yok. Bakın arkadaşım burası ayrıt yani kenar. Şu kısım, bakın şöyle boyadığım kısım küpün yan yüzü. Bu şekilde isimlendiriyoruz. Hocam geometrik cisimler konusunda dik prizma olarak neler verilebilir? Arkadaşım şunlar verilebilir. Küp, kare prizma, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, altıgen prizma gibi bir sürü prizma sayabiliriz sizlerle. Prizmaların çeşitli özellikleri var. Hemen onlara devam edelim. Arkadaşım dik prizmaların karşılıklı tabanları birbirine paraleldir. Yan yüzün ayrıtları birbirine paraleldir. Tabanların karşılıklı ayrıtları birbirine paraleldir. Hocam ne demiş karşılıklı tabanları birbirine paralel derken? Arkadaşım bakın bu bir üçgen prizma mı? Bakın üçgenin üstüyle üçgenin altı her şeyle birbiriyle paralel midir? Evet hocam paraleldir. İşte size bahsettiğimiz kısım burası. Hocam ikinci kısımda ne anlatmış? İkinci kısımda şudur arkadaşlar. Yan yüzün ayrıtları birbirine paraleldir. Bakın arkadaşım şurasıyla şuraların ayrıtları birbirine paraleldir arkadaşlar. Ya da şurasıyla şuradaki arka tarafta kalan kısım birbirine paraleldir. Ve tabanların karşılıklı ayrıtları birbirine paraleldir. Tabanların yani bakın arkadaşlar şurası, şurası ve şurasının şuradaki diğer tabanlara paralel olduğunu söylüyor bize özellik olarak. Ve güzel bir uygulama kısmı var. Uygulama kısmını çözdükçe daha da oturacağını düşünüyorum konunun. Aşağıda üçgen prizma, dikdörtgen prizma ve beşgen prizmayı vermiş ve bize bunların yüzey sayısı, köşe sayısı ve ayrıt sayısını soruyor. Arkadaşım üçgen prizmanın kaç tane yüzeyi vardır? Hemen düşünelim. Bakın yukarıda şekiller olduğu için direkt şekiller üzerinden gidebiliriz. Bir alttaki üçgen, Yani alt taban. Diğeri üst tavan diyebiliriz. Tavan, tavanı da diyebiliriz. Bakın iki tane yüzey oldu mu? Sadece üçgenden gelen. Ve bunların bakın bir ön yüzü, bir sağ yüzü ve bir de arka taraftaki yüzü olarak üç tane yüzü var mı? Yani arkadaşım benim buradaki yüzey sayım kaç? beştir arkadaşlar. Hocam köşe sayısı nedir? Arkadaşım bakın bir köşe, iki köşe, üç köşe, dört köşe, beş köşe ve altı tane köşe. Köşe sayımız da altı mıdır arkadaşlar? Evet hocam. Peki ayrıt sayısı nedir? Ayrıt sayısı arkadaşım üçgenin bu tarafından bir, şuradan inen iki, şuradan inen üç müdür? Arkadaşım dört, beş, şuradaki altı, bakın şurası yedi, şurası sekiz ve şurası dokuz olmak üzere toplam üçgen prizmanın ayrıt sayısı dokuzdur arkadaşlar. Hani bunları tek tek gösteriyorum ki hani ezberlemeyin, nereden geldiğini görün ve bu şekilde daha da hafızanızda yer etsin. Dikdörtgen prizmaya gelelim. Dikdörtgen prizma için arkadaşım yüzey sayısı kaçtır? Yani dikdörtgen prizmayı aklınıza getiremiyorsanız zarı aklınıza getirebilirsiniz. Bir küptür. Yani küp dikdörtgen prizma. Yani buradan aklınıza getirin. E bir küpün kaç tane yüzeyi var? altı tane yüzeyi vardır hocam. Aynen öyle. E peki kaç tane köşesi vardır? Arkadaşım bakın önden sayacak olursak bir, iki, üç, dört. E bir de bunun arka tarafını sayacak olursak beş, altı, yedi ve sekiz tane de köşesi var mıdır? Evet hocam sekiz tane köşesi vardır. Peki kaç tane ayrıtı vardır? Bakın ön yüzden başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurası dokuz, şurası on. Arka taraftan on bir ve arkanın üstü olarak on iki tane ayrıt sayısı karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ve buraları siliyorum. Hani bunları gösteriyorum ki nereden geldiğini bilin maksat. Ve devam ediyorum. Beşgen prizma demiş. Bakın arkadaşlar şuradaki şekil bir beşgen. bir, iki, üç, dört, beş. Beşgen burası. Yüzey sayısı nedir? Arkadaşım beşgenin bir üstü bir altı doğru mudur? iki. Bakın şuradaki kısım üç, şurası dört, şurası beş ve arka tarafındaki bakın şurası altı, şuradaki kısımda yedi olmak üzere yedi tane yüzey sayısı var mıdır? Vardır arkadaşlar. Köşe sayısı nedir? Köşe sayısı da şudur arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on adet köşe sayısı vardır. Bakın dikkatiniz bir şey çekti mi? Hani verilen e, prizmanın şekle göre hani atıyor üçgen prizma mı demişiz. Bakın hep iki katı olarak köşe sayısı karşımıza geliyor. Dörtgen prizma mı? Bak sekiz. Beşgen prizma mı? Bak on. Yani prizmalarda kaç gelse çarpı iki diyerek köşegen sayısını bulabiliriz. Ve son olarak ayrıt sayısına bakacak olursak arkadaşım hemen şurayı siliyorum ve son olarak ayrıtları göstereyim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, arka taraftaki on, on bir, on iki on üç, on dört ve on beş tane de ayrıt buradan geliyor arkadaşlar. Bence burada konuyu iyice pekiştirdiğimizi düşünüyorum ve hemen soruya geçecek olursak. Yukarıda hemen bir soru verilmiş. Hemen şuradan kalemimin rengini değiştireyim. Yanda verilen prizmanın ayrıtlarının toplam uzunluğu kaçtır? Arkadaşım burada bir diklik verilmiş mi? Bakın şu kalemin rengini, az önceki renk güzeldi. Şöyle yapayım. Bakın bir diklik verilmiş. Şöyle, şöyle ve şöyle. Ve bize denmiş ki altı, sekiz. Biz neyi biliyoruz? Bakın şu kısmı vermemiş, doğru mudur? O zaman ben bunu bulabilirim. altının karesi artı sekizin karesi eşittir x'in karesi. E biz hani buradan da işlem çıkartabiliriz ama şunu diyebiliriz. Ne üçgenimiz var arkadaşlar? altı, sekiz, on üçgenidir. Yani şu kısımda on mudur arkadaşlar? Hemen şöyle gözükür bir yerde yazayım. Bu kısımda on. O zaman hemen şunu bilebiliriz. Bakın alttaki üçgen ve üstteki üçgenin çevre uzunluklarını hesaplayalım. sekiz, on daha on sekiz, altı daha yirmi dört. iki tane üçgen var. Çarp iki ile kırk sekiz. Arkadaşım devam ediyoruz. Bir ayrıt yükseklik olarak burası. iki burası, üç de burası mı? Yani on altı çarpı üç de dersek ne çıkacak? altı kere üç on sekiz, elde var bir. üç kere bir üç. kırk sekiz de buradan kaç gelecek arkadaşım sonuç? Çevre uzunluğunu biz buradan doksan altı santimetre buluruz arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Hani bunlar sınavda tek tük gelir ama sizi en çok zorlayacak kısım prizmaların açınımlarıdır arkadaşlar. Prizmaların açınımlarını çizerken tabanın kenarları ile yan yüzünün dikdörtgensel parçalarının uygun kenarlarının çakışmasına dikkat edilmelidir. Ya hocam bu kadar uzun bir şey söylediniz de ne demek istediniz? Hemen bunları gösterelim. Bakın aşağıda sizin için açınımlarını verdim. Şöyle üç, dört, beş üçgene ait bir prizma yaptım. Hani şöyle bir üçgen prizma yaptım. Ve yüksekliğini de şuradaki H'ı da sekiz santim olarak verdim. Bakın aşağıda size bunların açınımlarının birkaç tanesini verdim. Hayal etmeniz lazım arkadaşlar. Bunu ezberleme şartınız yok. Hani çünkü altıgen, yedigen, kaçgen verirse versin hayal edeceksiniz. Bakın biz şunu şuradan içeri doğru katladık. Bunu buradan içeri doğru katladığımızda ve şunu da bakın şu uçtan tutarak hop getirdik ve şuradaki dört santimle üç santimin köşesine getirecek şekilde katladığımız zaman elde ettiğimiz şey tam olarak böyle bir üçgen prizma değil mi arkadaşlar? Yani hayal ettiğiniz zaman böyle prizma değil mi? Evet hocam, böyle bir prizma. Devam edelim. Bakın şuradaki şu köşeden tuttuk ve şu köşeyi tuttuk. Şuraya kadar getirdik. Yani kaldırdık. Ve sonra bu köşeyi şuranın üstüne, bu köşede bunun üstüne yaptığımız zaman, katladığımız zaman yine biz buradaki üçgen prizmayı elde ettik mi? Evet hocam, üçgen prizmayı elde ettik. Ve son olarak aynı mantıkla bakın arkadaşlar, şuradan şu köşeden tutarak katlayarak bakın. Katlayarak şu köşeye doğru getirdiğimiz zaman ve biz şu köşeleri şöyle, şu köşeleri de şöyle içeri doğru katlarsak hayal etmeniz gerekiyor. Buradan da bir üçgen prizma elde ediyor muyuz? Evet arkadaşlar, üçgen prizma elde ediyoruz. Ve devam edelim.
Dik dairesel silindir. Dik dairesel silindir nedir arkadaşlar? Tabanları birbirine paralel iki eş daire ile yan yüzü dikdörtgen olan tabanları yan yüzü dik olan cisimlere dik dairesel silindir denir. Tekrar okuyorum. Tabanları birbirine paralel olan iki eş daire ile yan yüzü dikdörtgen olan tabanları yan yüzü dik olan cisimlere dik dairesel silindir denir arkadaşlar. Bakın bu tanımları öğrenmeliyiz. Bakın hani tavan diyoruz ya, tavanı sadece öğrenin diye söylüyorum. Normalde şurası da tabandır arkadaşlar. Burası da tabandır. Ve bakın şuradaki iki tabanın merkezinde ya da iki tabanın birbirine en yakın noktasındaki mesafeye eksen denir. Eksenin, ekseni isterseniz yükseklik de diyebilirsiniz. Bakın ya, birbirine bağlayan en yakın doğru parçalarını yine biz ana doğru deriz. Ve burası arkadaşlar şöyle diyeyim, dik dairesel yüzün yan yüzeyidir arkadaşlar. Bunlarla alakalı birkaç tane bilgi var arkadaşlar. Bunları vereyim öncelikle. Bilgilere geçecek olursak taban merkezini birleştiren doğru parçasına dik dairesel silindirin ekseni denir. Hocam neresi orası? Hemen göstereyim. Bakın taban merkezini birleştiren doğru parçası. Şurayı sil, şurayı sil, şurayı sil. Bakın taban merkezlerini O bir ve O iki olarak vermiş miyim? Bunları birleştiren doğru parçasına silindirin ekseni denir. Bakın arkadaşlar eksen de burası. İki taban arasındaki en kısa uzaklığa dik dairesel silindirin yüksekliği denir. Bakın arkadaşım buradan, buradan en yakın noktalar burası fazla. Bakın ama burası değişmez. Burası da aynı, burası da aynı, burası da aynı. Bunların hepsi yüksekliktir aslında arkadaşlar. Buraya biz yükseklik diyoruz. Yükseklik işini de hallettiğimize göre ve son olarak vermem gereken bilgi, eksenlere paralel olan ve tabanların karşılıklı noktalarını birleştiren doğru parçalarına ana doğru denir. Ana doğru nedir arkadaşlar? Eksenlere paralel olan, bakın eksen şurası merkez mi? Şurayı hemen sileyim. Şuradaki karaltıyı götürelim. Bakın şurası eksen mi? Şöyle düşünelim. Bakın şurası bir yüzey. Hani burası şuradaki size gösterdiğim ana doğruyla aynı uzunlukta değilmiş gibi gözüküyor. Ama bakın bu birbirine paralel mi? Bakın şurada göstereyim. Bunlar birbirine paralel mi? Aynen hocam. İşte demişiz ki eksenlere paralel olan ve tabanların karşılıklı noktalarını birleştiren doğru parçalarına ana doğru diyoruz arkadaşlar. Ve güzel bir soruyla devam edelim. Aşağıdaki dik dairesel silindirin açınımını bizden istemiş arkadaşlar. Şöyle bakın size göstereyim. Biraz daha aşağıya ineyim. Uzunlukları da görelim tabii ki. Şöyle bir dikdörtgensel bölge miydi arkadaşlar aslında burası? Evet hocam, dikdörtgensel bir bölge. Şekildeki mesafeler aynı olmayabilir. Oraya çok takılmayın. Şöyle göstereyim ben size. Bakın şöyle ve aşağı kısmı da şöyle olarak çizeyim size.
Bakın bize uzunluğu ne kadar vermiş arkadaşlar? Bakın şurası bir uzunluk. Hani bunu rulo halinde doladığımızı düşünün. Bakın bize uzunluk olarak buraları sekizer santim vermiş. Burası hocam kaçtır? sekizer santim. Hocam buradaki dairelerin yarıçapları kaçtır? Arkadaşım dairelerin yarıçapları beş santim. Burası kaç? beş santimdir. Ya arkadaşım işte sizden eğer hani böyle bir açınım verirse bunun şu şekildeki dik dairesel silindire ait olduğunu bilmelisiniz. Veyahut tam tersi. Böyle bir dik dairesel silindir. Yani bu soruda gördüğümüz gibi açınımını isterse de hani bunu bu şekilde kafanıza yerleştirip açınımını yaparsanız her şey daha da oturacaktır arkadaşlar. Ve devam edelim dik dairesel silindirle. Yine ne demiş? Aşağıdaki dik dairesel silindirin açınımını çiziniz arkadaşlar. Aynı mantık, aynı soru. Hemen şöyle yazalım arkadaşlar. Burayı kaç vermiş? Bir saniye şu çizgiyi düzeltelim. Şöyle, şöyle çizdik. Bakın yüksekliği yine burada kaç santim vermiş? dört santim hocam burası, dört santim hocam burası. Devam edelim. Buradaki bir daire vermiş. Burada bir daireyi çizmemiz lazım. Hani bunlar niye iki tane hocam? Arkadaşım burası bakın üst, burası da alt. Yani bunlar tabanlardır arkadaşlar. O yüzden iki tane çiziyoruz. Bakın burası sekiz santimdir yarıçapı. Bakın arkadaşlar buranın yarıçapı sekiz santimdir ve bu şekilde yazarız arkadaşlar. Burayı böyle bilmek yeterlidir arkadaşlar. Ve sizlerle dik dairesel silindirin yüzey alanıyla işlemlerimizi sürdürmeliyiz. Dik dairesel, dik dairesel silindirin yüzey alanı nedir arkadaşlar? Bakın biz öncelikle alandan gitmeliyiz. Ta önce hani şuradaki tüm alandan ziyade önce taban alandan gidelim. Dairenin taban alanı nedir arkadaşlar? Pi r kare, doğru mudur? Bakın şunu bilmeliyiz. Taban alanımız pi r kare. Arkadaşım çevre neydi? Hani devam etmeden önce çevre neydi? iki pi r'ydi, doğru mudur? Ha, bunu da aklımızda bulunsun. Şöyle kısa bir bilgi, bunu da not olarak yazalım. Peki yan yüzey alanı nedir arkadaşlar? iki çarpı pi çarpı r çarpı yükseklik. Ya hocam kafam çok karıştı. Kafanın karışacak bir şey yok arkadaşım. Pi'yi zaten her seferinde biz üç olarak veriyoruz. R dediğimiz şey şuradaki çemberin yarıçapı, dairenin yarıçapı ve H dediğimiz şey de buranın yüksekliği. Şimdi hemen size bir soru çözerek bu kısmı çok iyi şekilde pekiştireceğiz. Yandaki dik dairesel silindirin yüzey alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşım pi'yi üç almamızı istiyor ve yüzey alanı formülü neydi? iki çarpı pi çarpı r çarpı yükseklik. Arkadaşım iki zaten bizim iki. Pi dediğimiz şeyi kaç vermiş bize? üç vermiş hocam. R dediğimiz şey ne? Yarıçap. Kaç vermiş hocam soruda? dört vermiş arkadaşlar. Ve yükseklik kaç vermiş? altı. Ve bize bunların hepsinin çarpımını soruyor zaten. iki kere üç altı. altı kere dört yirmi dört. yirmi dört kere altı kaç yapar arkadaşım? yüz kırk dört santimetre kare yapar. Yani bakın dik dairesel silindirin yüzey alanı toplam yüz kırk dört santimetre kareymiş arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Yandaki dik dairesel silindirin yüzey alanı yüz seksen santimetre kare olduğuna göre H kaç santimdir? Arkadaşlar tipik bir sınav sorusudur. Hemen size bunun çözümünü göstereyim. Formülümüzü zaten biliyorduk. Tekrardan yazalım. Neydi? iki çarpı pi çarpı r çarpı h. Doğru mudur? Bizi bu sefer yüzey alanının hepsini vermiş. Kaç vermiş burayı? yüz seksen santimetre kare vermiş. Arkadaşım bildiklerimizi bir yerine yazalım. Burası zaten bizim iki. Burayı zaten sorunun kendinde vermiş üç. Yarıçapı da bize vermiş altı. E çarpı h. Kaçtır arkadaşlar? yüz seksen olarak mı vermiş? Şuraya şuradaki üçü düzgün yazayım da herkes rahat görsün. Arkadaşım üç kere altı on sekiz mi? O zaman şöyle mi diyeyim? iki çarpı yükseklik yüz sekseni on sekize bölersek kaç olur arkadaşım? on olur. Direkt cevabı yazayım. iki ile de onu sadeleştirecek olursam benim h değerim yani şuradaki yüksekliğim arkadaşlar beş çıkacaktır. Bence burayı çok güzel şekilde pekiştirdik arkadaşlar. Ve son olarak dik dairesel silindirin hacmi ile devam edelim arkadaşlar. Buradaki notumu da karşıya atacak olursam devam ediyorum. Dik dairesel silindirin hacmi. Dik dairesel silindirin hacmi taban alanı ile yüksekliğin çarpılması ile bulunur. Taban alanı neydi arkadaşım? Pi r kareydi. Doğru mudur? Doğrudur hocam. H dediğimiz şey de bizim zaten bildiğimiz yükseklik oluyor. Hemen bakalım. Yukarıda verilen dik dairesel silindirin hacmi kaç santimetre küptür demiş arkadaşlar. Arkadaşım pi r kare çarpı h değil miydi? Dairesel silindirin hacmi eşittir. Pi'yi bize kaç al demiş? üç al demiş arkadaşlar. Yarıçapımız kaç? dört. Ama yarıçapın karesi çarpı yükseklik istemiş. Doğru mudur? altı. Arkadaşlar işlem için yorulmayın. Hani hocam işlem çok uzuyor, yanlış mı çıkacak diye düşünmeyin. Emin olun, formülü bilin, yerine koyun, her şey takır takır çözülüyor zaten. Hemen devam edelim arkadaşlar. Bakın, çok affedersiniz. Bakın burada ne olacak? R dört, yani burası ne olacak? üç çarpı on altı çarpı altı mıdır? E burası da altı kere, üç kere altı on sekiz. on sekizi on altıyı çarparsak da iki yüz seksen sekiz santimetre küpü elde ederiz arkadaşlar. Ve ilk dersimizin son sorusu olarak size böyle bir soru yazdım. Tabanının çevre uzunluğu otuz altı santimetre olan dik dairesel silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Bakın bir önceki sayfada size çevreyi vermemin sebebi buydu. Çünkü formülü bilmek lazımdı. Hani çünkü bakın burada direkt çevreyi vermiş. Yani yarıçapı vermemiş. O zaman arkadaşım şöyle bir şey yapacak mıyız? Biz çevreyi iki pi r'den bulurken bakın iki çarpı Pi'miz kaç? üç çarpı yarıçap kaçmış? otuz altı mı? iki kere üç altı. altı R eşittir otuz altı ise yarıçapımız bizim kaç geliyor? Hocam yarıçapıyı ben buradan altı santim buluyorum. Bitti. Soru bitti yani. Bundan sonra direkt formülü yerine yaz. Bitiyor her şey. Şöyle bir çizgi çekelim. Arkadaşım formül neydi hacmin? Pi çarpı R kare çarpı H. E Pi'yi bize soruda kaç al demiş? üç al demiş. Pi'yi üç aldık. R'miz kaçtı? altı. R kare çarpı yükseklik kaç vermiş arkadaşım? dört santim olarak vermiş. Şuradaki yüksekliği de dört santim olarak veriyor. Hemen şöyle işlemimizi hızlıca yapalım. üç kere dört kaç geldi arkadaşım? on iki. on iki çarpı altının karesi kaç? otuz altı. Peki biz on iki ile otuz altıyı çarparsak kaç buluruz arkadaşım? dört yüz otuz iki santimetre küp buluruz. Arkadaşım geometrik cisimler konusunun ilk videosu buydu. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.